You have a new message.
Cyberbullying, siber zorbalık. Yani internet üzerinde zorbalık yapma. Dünyada en yaygın olan zorbalık çeşidi. Genelde ciddiye alınmıyor. Neden acaba? Yanlış. Şöyle düşünün. İnternet hakkınızda yazılan kötü sözler sonsuza kadar orada kalabilir. Bir yorum binlerce yoruma neden olabilir. Birdenbire binlerce kişi hakkınızda konuşmaya başlar ve kötü yanı çoğu sizi tanımaz bile. Her zaman değil. Kötü bir yorum yazan, birisine yapılan kötü bir yorumu beğenen herkes siber zorbalık yapmış sayılır. Çünkü ekranların arkasında istediğimizi yazıp söylemek çok kolay. Siber zorbalığın çok fazla çeşidi var. Bu yüzden kendimizi korumak daha zor olabilir. Mesela dışlama, taciz, ifşa, hile, izleme, maskeleme. Şunu unutmayalım. Birinin yüzüne söyleseniz de, telefon ya da bilgisayarda yazsanız da kelimeler can yakar. Bu yüzden yazdıklarınızı iki kez düşünün. Ekranın arkasında kaba olmayın. Doğru olanı yapın. Kimse izlemese bile Allah görüyor.